Televizyondan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor dolu dizgin transfer hamlesine devam ediyor ama bir yandan içerideki sorunları çözüp bir yandan da dışarıdan transfer yapmaya çalışıyor. Gerçekten Trabzonspor'la ilgili çarpıcı gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle başlık olarak söylediğimizde sol bekte bir isim daha gündeme girdi. Kim bu isim, onu anlatacağız sizlere. Uğurcan'a çılgın bir teklif. Gerçekten o rakam gelirse Trabzonspor için önemli bir maddi kaynak oluşturur. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Ligin en önemli orta sahalarından bir tanesi için Trabzonspor hamle yaptı. Onu da söyleyelim. Ve Fenerbahçe ile Trabzonspor bir oyuncu için karşı karşıya geldiler. Ve bu noktada çok çok önemli açıklamalar var. Hem Trabzonspor Kulübü Başkanı Ahmet Ağaoğlu'nun hem de Fenerbahçe tarafının açıklamaları var. Bakalım bu oyuncuyla ilgili ne tür bir gelişme olacak? Onu da sizlere paylaşacağım. Önce o iki isim geldi. Şimdi bir başka oyuncu da Trabzonspor'a gelmek için gün sayıyor. Evet, bu başlıkların altlarını doldurmaya çalışacağız. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Beğenileriniz çok önemli. Abone olarak sayımızın çoğalıp daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlıyorsunuz. Bu önemli. Beğenileriniz biliyorsunuz videoları öne çıkartıyor ve tabii ki yorum ve eleştirileriniz de bize ışık tutuyor. Şimdi şöyle başlayalım. Enteresan bir gelişme var. Bir Djaniny gelişmesi var. Diyeceksiniz ki Djaniny ile ilgili ne tür bir gelişme olabilir? Hemen onu anlatalım. Djaniny yol ayrımında. Yani hemen gidiyor mu diye düşünmeyin ama yol ayrımında. Neden söylüyoruz? Hemen onu vurgulayalım. Biliyorsunuz Djaniny'ye Arap coğrafyasından teklifler var. O da gitmeye sıcak bakıyor. Hatta sezon başında da gitmek için bir çaba sarf etmişti. Onu söyleyebiliriz. İşte ailemle birlikte olmak istiyorum vesaire. Fakat Abdullah Avcı kendisini ikna etmişti. Şimdi iş biraz daha farklı. 31 yaşında oyuncu biliyorsunuz bu sezon önemli bir katkı yaptı. İlk 11 oynamamış olmasına rağmen 10 gol 3 asistlik katkısı var. Yol ayrımına neden geldi? Onu söyleyelim. Şimdi önümüzdeki sezon sözleşmesi bitiyor. Yani önümüzdeki sezon 2023'te sözleşmesi bitiyor. Ya sözleşme imzalayacaksınız Devam edeceksiniz ya da oyuncu önümüzdeki sezon elini kolunu sallayarak gidecek. İşte bunu önlemek için de Trabzonspor bir hamle yapıyor. Gel diyor, masaya oturalım, sözleşmeni uzatalım. Eğer bunu kabul etmezse o zaman 6 milyon euroluk El Hilal teklifini 8'e 7'ye 8'e çıkartarak oyuncuyu satma planı yapıyor ki çok doğru bir strateji olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Uğurcan'la ilgili konuyu biraz gündeme getirelim. Uğurcan konusu. Uğurcan'a çılgın teklif dedik. Tabii ki henüz Ahmet Ağaoğlu da bize gelen teklif yok diyor ama şöyle bir gerçek var ki teklif en son anda geliyor. Artık yani kulüpler kendi içerisinde bu araştırmaları yapıp sonrasında teklif ediyorlar. Çok enteresan bir gelişme oldu. Leeds United'ın sportif direktörü Victor Orta'nın söylediği bir açıklama var. Diyor ki Uğurcan için 40 milyon euro bile değer bir bedel diyor. Tabii 40 milyon euro verecekler anlamı çıkmasın. Eğer öyle bir şey olursa inanılmaz bir şey olur zaten. 40 milyon euro verirlerse. Aslında daha çok ilgilenen takımın Premier Lig'de Newcastle United olduğunu söyleyelim. Bakalım bu iki takımla ilgili teklif nasıl bir sonla ya da nasıl bir finale ulaşacak, sonla erecek bakacağız, onu söyleyebiliriz. Şimdi bu iki nokta özellikle vurgulamıştım. Trabzonspor'la Fenerbahçe'yi karşı karşıya getiren oyuncu konusunun detaylarını anlatacağım. Ama önce birkaç tane önemli noktamız vardı. Onlardan bahsedelim. Gündeme gelmişti. Birkaç cümle söyleyelim gündeme geldiği için. Umut Güneş konusundan bahsedelim. Dedik ya önce ikisi geldi, şimdi üçüncüsü geliyor. Kim o ikisi? Önce Bakasetas geldi, sonra Siopis geldi. Şimdi de Umut Güneş. Ümit milli takımımızın kaptanı Umut Güneş'i yakın takibi aldı Trabzonspor. Neden? Çok net, çok açık, belirgin bir durum. Çünkü yerli kuralı hala Ahmet Ağaoğlu'nun da söylediği gibi belli değil. Yerlide ne olduğumuzu bilmiyoruz. Onun için de 2023'te sözleşmesi bitecek olan oyuncunun transferini gerçekleştirmek istiyor. Şimdi az önce Djaniny'de bahsetmiştim ya, 2023'te sözleşmesi bitiyorsa ya uzatacaksınız ya da satacaksınız. Bu noktada Umut Güneş konusunda Trabzonspor'un elinin güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Belli bir rakam üzerinden Umut Güneş'i alabilir ya da önümüzdeki seneyi beklersiniz. Önümüzdeki sene serbest oyuncu olarak gidebilir sözleşme imzalamazsa.
Bir başka önemli nokta daha var. Lige geldi, ligi kasıp kavurdu. Öyle bir oyuncudan bahsediyorum. 30 yaşındaki oyuncu Antalyaspor'un orta sahasındaki Fernando, biliyorsunuz Beşiktaş'a gelmesi konusunda da çok ciddi çalışmalar olmuş ama gelmemişti. İşte 800 bin euroluk serbest kalma maddesi var ki o kadar 800 bin euro Trabzonspor için çok ciddi bir sıkıntı oluşturmaz. Oyunun iki yönünü oynayacak 6-8 oyuncu arıyor Trabzonspor. İşte burada Fernando bu işi çok iyi yapacak bir oyuncu, Antalyasporlu. Bakalım bu noktada neler olacak. Çünkü serbest kalma maddesi olması nedeniyle 800 bin euronun çok yüksek bir bedel olmadığını söyleyebiliriz o tür bir oyuncu için. Oyuncu bir de şöyle bir şans da var, 30 yaşında, yani daha önümüzde 5 sene daha olabilecek bir durumu söz konusu. Ama Arap coğrafyasından çok ciddi talipleri var ve Hull City, Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City de istiyor. Bakalım bu noktadaki gelişmeleri nasıl değerlendireceğiz ya da Trabzonspor değerlendirecek, biz nasıl yorumlayacağız ona bakacağız. Ben Fernando'nun da Umut Güneş'in de gerçekten iyi oyuncular olduğunu düşünüyorum. Her iki oyuncu da Trabzonspor'un orta alandaki sıkıntısını ya da sıkıntı değil de orada zenginliğini oluşturabilecek oyuncular. Özellikle Umut Güneş tabii geleceğe yönelik bir yatırım oynayacaktır mutlaka Berat gibi, ama Fernando doğrudan doğruya Şampiyonlar Ligi'ne tesir edecek bir oyuncu olduğu için de bence Trabzonspor onunla ilgili tasarrufta bulunması doğru olur diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Bir sol bekten bahsetmiştim size. Tabii ki Puaç'tan istenen verim alınamadı. Zaten 8 tane sol bek oynadı. Bu da çok değerli bir durum. Yani size veri açısından değerli bir durum. 8 sol bekle oynadığınıza göre oraya oyuncu almanız gerekiyor. İşte bu manada araştırmalar sürüyor. Şimdi sürpriz bir isim gündeme geldi bu araştırmalar içerisinde. Bir sol bek. Yalnız tabii şöyle söyleyeyim. Trabzonspor'la Fenerbahçe'yi karşı karşıya getiren oyuncudan bahsedeceğim. Onu unutmadım yani, duruyor bir kenarda. Şurada kağıdımda yazılı duruyor. Ama sol bek konusu da Trabzonspor için en az en az başka transferlerden bile önemli. Başka transferler kadar değerli diyebilirim. Andrea Cambiaso'dan bahsediyoruz. Sol bek, Genova'nın sol beki. Genova küme düştü. Dolayısıyla <coughs> oyuncu daha yüksek profilli bir takımda oynama çabası içerisinde. 22 yaşında bir gol 4 asistle tamamladı Serie A'yı. 5 milyon euroluk bir transfer markt değeri var. Bir sezon sonra sözleşmesi bitiyor. Bu oyuncuyla ilgili tasarrufu da Trabzonspor, daha doğrusu bu oyuncuyla ilgili araştırmayı da ön plana yazdı scoutlar vasıtasıyla. Andrea Cambiaso konusu gündemde olacak oyunculardan bir tanesi diyebiliriz. Sol bek konusunda. Zaten Evren Eren Elmalı, artık yani aynı şeyleri tekrarlamak istemiyoruz.
Onu almak için çok ciddi bir çaba sarf ediyor Trabzonspor. Onlara üstüne daha fazla cümle söylemek istemiyorum. Zaten bilinen bir gerçek olduğu için vurgulamıyorum. Bunun gibi bazı oyuncular var. O oyuncularla ilgili de çok fazla derinlemesine girmek istemiyorum. Şimdi gelelim şu en önemli noktaya ki yani Trabzonspor'la Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Jorge Jesus istiyor. Trabzonspor'da Abdullah Avcı istiyor. Kim bu oyuncu? Bununla ilgili biraz detay verelim size oyuncuyla ilgili. Oyuncu Masouras, Yunan milli takımının oyuncusu, Olympiakos'un oyuncusu. Aslında daha önce de gündeme gelmişti. Hepinizin bildiği gibi Trabzonspor devre arasında transfer etmek istemiş ama rakamlar çok yüksek olmuştu. O nedenle Trabzonspor çekilmişti. Şimdi Trabzonspor oyuncuyu transfer etmek istiyor ama rakibi de Fenerbahçe. Çünkü Jorge Jesus da bu oyuncuyu alalım diye bir talimat göndermiş ya da daha doğrusu bir istekte bulunmuş yönetime. Çünkü oyuncuyu zaten Fenerbahçe camiası da çok yakından tanıyor. Olympiakos'la eşleştiğinde 2 gol 1 asistle oynamıştı. Dolayısıyla böyle bir sıkıntıdan bahsedebiliriz. Yani Fenerbahçe Trabzonspor rekabeti olacak bu transferde. Hemen şöyle söyleyelim. Spor FM'e konuşmuş gazeteci Kostas Nikopolidis ve söylediği şu: evet, bu haber doğru. Türkiye'den teklifler var. Türkiye'den teklifler dediği Trabzonspor'la Fenerbahçe. Hemen onu vurgulayalım. Peki bütçesine, oraya bakalım. Yunan basınında bir haber çıktı. Yani ben burada pek doğrulatamadım ama yine de sizlerle paylaşayım. Ahmet Ağaoğlu'nun temas kurduğu oyuncuyla ya da menajeriyle ama 8 milyon eurodan aşağıya vermeyiz dediklerini, bu rakamın da yüksek olduğunu söylediğini vurgulayalım Ahmet Ağaoğlu'nun, ama ben böyle bir şey görmedim. Şimdi dürüstçe söyleyelim. Oyuncunun şöyle söyleyelim, daha önemli bir konu. 46 maç oynamış bu sezon, 12 gol 8 asisti var. Yani 20 gole doğrudan tesir etmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Ancak işte 8 milyon istedi Ahmet Ağaoğlu'nun ağzından yazılmış ama oyuncu için Olympiakos'un 10 milyon euro istediği bilgisi var. Bunu yazan da Sport Time yazmış. Yani bunun altında Olympiakos vermek istemiyor diyor. 10 milyon euro bizim için çok yüksek. Fenerbahçe'nin planlamasında da 6-7 milyon euroluk bir bütçeden bahsediliyor. Bence o rakamlar belli bir taksitle gerçekleşecekse Trabzonspor da bu bütçeyi rahat rahat verebilir. Masouras da çok çok önemli bir oyuncu. Onu da vurgulayalım.
Evet, Trabzonspor'un gündemine ilişkin biraz size bilgi vermeye çalıştık. Uğurcan'dan bahsettik. Leeds United'ın yani sportif direktörünün sözleri gerçekten çok çarpıcı. Umut Güneş, Fernando da zaten daha önce vardı. Djaniny konusu bence çok çok önemli. Çünkü Djaniny konusunda gerçekten de ya sözleşmeyi uzatacaksınız ya şimdi satacaksınız, yerine oyuncu alacaksınız. Sol bek konusunda Andrea Cambiaso'dan bahsettik ve Masouras konusunda Trabzonspor'la Fenerbahçe'nin karşı karşıya geldiğini, bakalım hangi takım mutlu sona ulaşacak diye bu videomuzu bitirelim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.